Geleneksel uçurtma bayramı için Saçak beldesindeyiz. Ee, Saçak Spor'un isminin olduğu belde. Ee, Saçak beldesi yarın e, muhteşem bir e, şöyle son kontrol, hava kontrollerini yapıyorum. Şimdi uçurtma tek başına da uçurulabilir ama şöyle bir bakacağım hemen havanın durumuna bakıyoruz. Evet, kuyruk kontrollerini de yaptıktan sonra şöyle bakın tek başına bile uçak uçurtma nasıl uçar?
Gel teyzem falan da geldi ya.
İpi biraz eğer açarsanız.
Başka var mı benim bir şeyim?
Tarık, uçurtmayı bir tutuver oğlum.
Oldu yavrum, çok sağ ol.
Tarık.
Akif'ten sen nasıl anlam benim?
Uçurtmayı bir tut da bir kaldıralım.
Sen koşabilecek misin o kadar?
Koşmaya gerek yok.
Koşmadan kalkmaz.
Kalkar kalkar, çek sen.
<laughs>
Az bir rüzgar olsa hiç kıpırdamıyor ama.
Ay, hiç rüzgar yok şu an.
Evet.
Böyle işiyor.
Çek geri, çek çek çek, geri git geri git. Ortadan ortadan geri git.
İneklerin kokusu var ya.
Boya bak boya, hadi. Evet. Sayın Mortaş bırak. Gördüğünüz gibi geleneksel saçak uçak uçurtma festivali başlamıştır.
Uhu.
Hiç rüzgar yok.